Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 760. Gece. Hükümdarım, köylüler Seyfülmülk'e, siz doğduğunuz zaman müneccimler babanıza başımıza bir sürü kötü şeyin geleceğini haber vermişlerdi. Demek ki Allah'ın bu başımıza gelen sıkıntıları kaldırmasını sabırla beklemekten başka çaremiz yok demişler. Bunun üzerine Seyfülmülk bir lahavle çekip Allah'ın kaderinden kaçılmaz diyerek şu dizeleri okumuş. Şaşırdım kaldım ne yapmalı. Vesveselerden öğrendim bilmediklerimi. Sabredeceğim ta ki sabır, sabredilmesi gerekenleri öğretene kadar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey, her şeyi elinde bulundurana havale ettim her şeyi. Şiirini bitirince düşünceler denizine gark olmuş. Gözyaşları inciler gibi usul usul yanaklarından yuvarlanmış. Sonra içi geçmiş. Bir saat kadar uyumuş. Uyanınca acıklı olduğunu hissetmiş. Köylüler hemen yiyecek bir şeyler vermişler. Yemiş doymuş. Denizde nereye gittiklerini bilmeden dalgalar kayıklarını nereye sürüklüyorsa oraya doğru uzunca bir zaman yol almışlar. Sonunda yiyecekleri bitmiş. Açlık ve susuzluktan bitap düşmüşler. Can derdinden akıllar başlarından gitmiş. Bir gün yine böyle denizde yol alırken uzaktan bir ada gözükmüş. Rüzgar bu adaya doğru sürüklemiş onları. Kayığı kıyıya çekip içlerinden birini başında bırakıp hemen adaya çıkmışlar. Adada türlü çeşit meyve ağacı varmış. Günlerdir aç oldukları için hiç düşünmeden meyvelerden yemeye koyulmuşlar. O esnada bir ağacın altında uzun yüzlü, beyaz sakallı, tuhaf görünüşlü bir ihtiyar oturuyormuş. Köylülerden birini ismiyle çağırıp, o meyvelerden yeme, olgunlaşmamışlar. Gel ben sana benim meyvelerimden vereyim demiş. Köle onu görünce gemidekilerden biri kurtulmuş da kendini bu adaya atmış sanıp kaderin kendisi için yazdıklarından habersiz sevinçle yanına gitmiş. Ancak yaklaşır yaklaşmaz tuhaf görünümlü adam Yerinden fırlayıp kölenin omuzlarına çıkmış. Bacaklarını iki yandan sarkıtmış. Hadi yürü bakalım, artık benim eşeğimsin. Benden kurtulamazsın demiş. Meğerse bu adam şeytanmış. Köle ağlayarak arkadaşlarına seslenmiş. Çabuk çıkıp gidin bu adadan. Kurtarın kendinizi bu ormandan. Benim omzuma bindi, eşek yaptılar. Sizi de yaparlar demiş. Onun bu sözlerini duyunca hemen kaçmış. Kayıklarına binip artlarına bile bakmadan oradan uzaklaşmışlar. Adadakiler arkalarından bağırıp nereye gidiyorsunuz? Gelin sırtınıza binelim. Eşeğimiz olun. Yeminizi suyunuzu veririz diye bağırdıkça daha da hızlanmışlar. Bu şekilde bir ay yol aldıktan sonra başka bir adaya ulaşmışlar. Hemen yanaşıp karaya çıkmış, adadaki türlü çeşit meyvelerden yemeye koyulmuşlar. Bir ara ileride karaltı görmüşler. Yanına gidince bunun çirkin görünümlü, uzunca, sırık gibi bir şey olduğunu fark etmişler. Kölelerden bu tuhaf şeyi ayağıyla hafifçe çevirince ortaya uzun gözlü, yarık kafalı bir yaratık çıkmış. Meğer yaratık kulaklarından birini altına sermiş, ötekini üstüne örtmüş yatıyormuş. Yaratık kendisini ayağıyla dürten köleyi kapıp adamın ortalarına doğru kaçmış. Odanın ortalarına doğru kaçmış. Köle arkadaşlarına bağırıp kaçırın, kaçın kurtarın kendinizi. Bu da yamyamların adasıymış. Şimdi beni kesip yiyecekler demiş. Onun bu sözlerini duyan Seyfülmülük ve köleler hemen kayığa doğru koşup bindikleri gibi uzaklaşmışlar oradan. Tabii o aceleyle yanlarına adadaki meyvelerden alamamışlar. Birkaç gün sonra başka bir adaya ulaşmışlar. Hemen yanaşıp karaya çıkmışlar. Adada yüksek bir dağ varmış. Dağ sık ağaçlarla kaplıymış. Ağaçlardaki meyvelerden yemeye koyduklarında birden ağaçların arasından 50 zira boylarında fil dişi gibi dişleri olan korkunç görünümlü yamyamlar çıkmış. Bunları alıp taşlık bir arazide siyah bir örtü üzerine oturmuş olan krallarına götürmüşler. Krallarının etrafında da zenciler varmış. Bir hayli çokmuşlar. Seyfülmülük ve köleleri krallarının huzuruna çıkıp Çıkarıp bu kuşları ormanda bulduk demişler. Kral çok açmış. Hemen orada küllelerden ikisini kesip yemiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat kendisine verilen sürenin sonuna geldiği için sustu. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.